Pari kürtaj olmaktan kaçıyor. Parminder kocasına bu çocuğun kendilerinin umudu olduğunu, yanlış bir karar vermek istemediğini, hem Pari'ye hem de Neti'ye haksızlık etmek istemediğini söyler. Ertesi sabah Parminder Pari'yi arar. Bebe Neti'ye kürtaj için zaman ayırdın mı diye sorar. Neti evet der. Parminder etrafta Pari'yi arar ve Pari hiçbir yerde yoktur. Chandrika Parminder'e sabahtan beri Pari'yi görmedim der. Sanju telefonla Pari'yi arar ve telefonu açmadığını söyler. Neti şimdi Pari'nin yeni bir oyun oynadığını, şimdiden bize çok fazla gerilim yaşattığını söyler. Bebe Pari kaçtı mı Neti'nin çocuğuyla kaçtı diye söyler. Neti neden Pari'nin kendisine bunu yaptığını, kendisi kürtaj yaptırmak istediğini şimdi de çocukla mı kaçtı diye söyler. Gurinder Pari'nin bu evden atılması gerektiğini söyler. Bebe polise haber verelim der. Parminder ona endişelenme buralarda olabilir diye söyler. Sanju teyze haklı der. Gurinder annesini ara ve ona, bebenin burada çok fazla drama yarattığını söyler. Sanju Gurpreet buraya mı geldi diye sorar. Bebe Sanju'ya, evet buraya geldi ve bizi tehdit etti diye söyler. Parminder, hemen Pari'yi aramaları gerektiğini söyler ve Sanju'dan onu aramasını ister. Sanju, umarım yeni bir sorun yaratmıyordur, kimse duygularımı umursamıyor. Pari'ye çok güveniyordum diye söyler ve sonra, Pari'yi tapınakta görür. Pari ağlıyordu ve tapınakta, Tanrım işlemediğim günahlar için neden beni cezalandırıyorsun? Bu ailenin mutluluğunu her zaman kendiminkinin üstünde tuttum. Neden bütün bunlar oluyor, herkes intikam almak istediğimi düşünüyor. Tanrım bunu asla yapamam, Neti ve Sanju'nun arasına girmek istemem. Ben sadece onun mutluluğunu istiyorum. Neti Sanju'nun Rajiv olduğunu öğrenseydi aramıza girmezdi. Neti'nin bana karşı neden güvensiz olduğunu bilmiyorum. Ona asla zarar veremeyeceğimi biliyor. Bu çocuk benim için kendi çocuğumdan daha önemli çünkü bu Neti ve Rajiv'in çocuğu. Umarım her zamanki gibi kalbimi okuyabilir diye söyler. Bu sırada Sanju Pari'nin yanına gelir ve ona, lütfen beni yanlış anlama, kimseyi suçlamanın bir anlamı yok. Herkes yanılıyor. Ne zaman birinin başı dertte olsa, elinde sihirli bir değnek varmış gibi koşarak sana gelirler, hepimiz alıştık, sen her zaman herkese yardım ettin. Ama bu sefer sorunu sen yarattın. Herkes şok oldu. Hala bunu yapabildiğine inanamıyorum diye söyler. Pari ona, o zaman inanma bana, bir kez güven. Son kez bana yardım et diye söyler. Sanju ona, her zaman seninleydim ama konu ben değilim, konu benim ve Neti'nin çocuğu.
Çocuğumuzun kimseye yük olmasını istemiyorum diye söyler. Pari ona, sen de mi böyle düşünüyorsun, bir kere beni dinle. Doktorun beni kürtaj için hastaneye çağırdığını bilmiyordum. Bilseydim asla oraya gitmezdim. Bu çocuğu asla kürtaj ettirmek istemedim. Bu çocuğu kendi çocuğum gibi seviyorum. Bu çocuğa nasıl zarar verebilirim ki? Çünkü bu Neti ve senin çocuğun diye söyler. Sanju ona, bunun bir anlamı yok, önemli değil, hastaneye gidelim diye söyler. Pari başka bir odaya gider ve bayılır. Ayağa kalkmaya çalışır. Parminder Pari der. Pari başının ağrıdığını söyler ve sonra yürümeye çalışır. Parminder Pari'ye, nereye gittin diye sorar. Pari düşer ve herkes onun yanına gelir. Parminder Chandrika'ya su getir der. Neti Pari'nin başına ne geldiğini merak eder. Daha sonra Sanju Pari'nin gözlerini açmadığını söyler. Bebe Pari'nin drama yaptığını söyler. Sanju ona, neden bunu yapsın ki diye sorar. Bebe ona, kürtaj için gittiği gibi şimdi bu çocuğu tutmak istiyor ve hepsi onun planı diye söyler. Parminder Monty'den doktoru aramasını ister. Neti Pari'yi hastaneye götürmeleri gerektiğini söyler. Bebe Pari'nin çok zeki olduğunu ve drama yaptığını söyler. Pari gözlerini açar. Sanju Pari'ye, iyi misin diye sorar ve ona hastaneye gidelim der. Pari iyiyim der ve sonra düşerken, Sanju onu tutar ve oturtur. Parminder Pari'ye, ne olduğunu sorar. Pari ona, başım dönüyordu der. Bebe Pari'nin her seferinde bu dramayı yaptığını söyler. Parminder bebeden susmasını ister. Lütfen dur diyor. Bebe Sanju'ya, Pari'yi hastaneye götürüp kürtaj yaptır der. Sanju ona konuşmadan önce düşün, Pari bu çocuğu doğurmak istemese bile bu aile için çok şey yaptı ve lütfen sessiz ol diye söyler. Bu sırada doktor gelir ve Pari'yi kontrol eder. Doktor Pari'nin tansiyonunun çok yüksek olduğunu söyler. Neti doktora, bugün kürtajı var der. Doktor ona, bu durumda kürtaj yapılamayacağını, çok riskli olduğunu söyler. Bebe, kürtajını yaptır, her şey yapılacak der. Doktor bebeğe, tansiyonu normale dönene kadar kürtaj yaptıramayacağını söyler.
Pari onların yanından gider. Bebe, başka bir dram daha burada kalmak için bu kadar dram yapıyor diye söyler. Sanju bebeğe neden her şey senin için dram diye sorar. Parminder, Sanju haklı, Pari her zaman ailemizle ve tüm sorunlarla baş başa kaldı der. Sanju bebeğe, Pari'nin durumuna bak, ayakta bile duramıyor, bizim yüzümüzden çok şey yaşadı. Bence Pari numara yapmıyor diye söyler. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.